Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte League of Legends Wild Rift'te gelecek yeni karakterler için etkinlik geldi. Gördüğünüz gibi etkinliğe bakalım şöyle sizlerle birlikte. Etkinliğimiz çünkü biliyorsunuz Teemo, Corki falan bu böyle karakterlerimiz gelecek. Güncellemeden sonra böyle ilerlemeyle alakalı gördüğünüz gibi bazı gizemli şeyler gelmiş. Haritamız var böyle. Gördüğünüz gibi Targo'ya doğru yolculuğumuza başlayacağız. Targo'ya doğru yolculuğumuza başlayacağız. Gördüğünüz gibi şöyle bir kutu veriyor bize. Yorde sandığı gibi. Yorde şampiyon seçimi. Şu şampiyonlardan birini alabiliyoruz sadece bu görevleri sonuna kadar geldiğimiz zaman. Corki, Kennen, Lulu, Teemo, Tristana gibi sadece bu karakterlerden birini alabiliyoruz. Şu anda benim 5900 gold'um vardı biriktirdiğim. Onunla almayı planlıyordum ama şu anda dükkana daha karakter yeni gelmedi yani. Karakter geldiği gibi alacağız onu. Ama şu görevden de birini alacağız illaki gördüğünüz gibi. O yüzden iki yeni karaktere sahip şekilde başlıyor gibiyiz. Görevlere bakalım sizlerle birlikte. 4 oyun oyna demiş. Tam oyun sırasında geldi görev ve bir oyunu tamamladık. Takımın 500 milyon bitsin diyor. %39 tamamlanmış bu görev. Evet. Diğerleri de daha açılmadı zaten bunları gerçekleştirmediğimiz için. Takımın 7 ejder kessin diye bir görev var. Takımına Demacia 2 oyun kazan. Demasyalı bir şampiyon. Evet. Demacia. Gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz gibi bir Yorde yolculuğu post seçimi sandığımız mevcut. Çerçevemiz en son ödül. Ondan önce de 5. aşamada Yorde şampiyon seçimi sandığı olacak. Evet, görevlere hemen başlayalım sizlerle birlikte. Burada birkaç görev yapalım. Şu videoya bakalım mı sizlerle birlikte arkadaşlar? Bakalım. Evet. Kasmazsa güzel olacak tabi. Böyle şöyle bir geri alayım. Tam 1 dakika 36 saniyelik bir videomuz zaten. Büyük ihtimalle böyle hikaye tarzında bir şampiyonları mı tanıtacak bize? Şu anda etkinlik yeni geldiğinde onun doğru yoğunlukta olabilir. Etkinliğimiz geldi ama şampiyonlar dükkana gelmedi gördünüz. Bakın Kennen.
Fazla ateş edebileceğini mi sanıyorsun?
Tristana, Teemo. Evet. Hadi be kardeşim ya. Bir dakikalık bir şey zaten. Kim? Lulu aynen. Lulu'nun biliyorsunuz tavşana çevirme yeteneği vardır. Tristana. Ama böyle kasarsa olmaz ki, değil mi arkadaşlar? Neyse durun bakalım. Play diyelim. Normalde şu anda o mod gözükmüyor. Özel geçiyorum ben şu anda. Özel geç geç geç. Özel hiç oynamadım bu arada, zaten anlaşılmıştır. Ne yapalım? Ranked maç mı atalım? Oh my T. Bu ne? Bu yeni geldi şu anda. Ne oluyor mesela, buraya geldik. Bu ne kardeşim böyle? Haritayı görebiliyoruz üstten gördüğünüz gibi. Mesela tıkladığımız zaman bilgileri veriyor bize. Dirilme sıklığı 90 saniye. Oyun başladıktan 20 saniye sonra geliyormuş. Evet, kırmızıya bakalım. Oyun başladıktan 20 saniye sonra, bu da aynen o şekilde. Dirilme sıklığı 150 saniyeymiş. Gelişmiş gözden sorguç güçlendirmeleriyle alınan hasarı azaltır. Evet. Çok böyle bir değişik bir bilgi şeklinde gelmiş. Bakın ejder bulunuyor burada. Ejder'in özellikleri mevcut. 240 saniyede bir ortaya çıkar diyor. Hasar türleri %8 güçlendirme verir. Kadim ejderhalar 16 dakikadan sonra ortaya çıkarlar diyor. Oyunun sonuna doğru çıkar zaten. Baron ve alamet bilgisi falan mevcut burada. Bu da yeniymiş. Şimdi o görevleri şu şekilde yapıyorum ben. Çünkü ranked olmayabiliyor görevleri gerçekleştirirken de. Şu şekilde dediğim zaman neye yönlendirirse o şekilde oynuyorum ben arkadaşlar. Oyunculara karşı da yapacağız bakalım. Yani oyunculara karşı da yapılabilir. Ne oynayalım sizlerle bugün? Bir Shyvana oynayalım mı? Jungle oynayalım değil mi? Zaten takımımızda da ormancı mevcut değil arkadaşlar.
Tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin. Öfkenin kanatları.
Ben önce kırmızıyı alıyorum.
Geri çekil. Toplan.
Gene baronda sıkıntı var bakın. Abi en sevmediğim
Fırtına öncesi sessizlik.
olay şu yani arkadaşlar. Kimse yerinde değil.
Gazabımla
Mundo gitsin Kuni'yi alsın yani arkadaşlar.
babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Helal lan zaten. Ben de direkt gank atmayı planlıyorum şu an.
Merhamet.
Ama kasmasa güzel olacaktı yani. Gank atacaktık da gank atamadık yani. Şuna bakar mısın?
Yaklaş ve canavarın arkadaki yerini.
Uf. Zed burada durması lazım.
Fırtına öncesi sessiz.
Evet, şu skillimizi de açalım.
Merhamet yok.
Mid'e gank atmayı düşünüyorum ama şu an biraz daha kendim için şey yapmam lazım.
Sonları gelecek. Fırtına öncesi sessizlik.
Şu anda biraz kendi kasılmama önem vereceğim arkadaşlar. Çünkü ilk başta attığım ganklerden fazla başarı elde edemiyorum bazen.
Gazabımla benim gibisiyle karşı.
Bunu kırmızı alacağım. Hasar artıyor. Maviyi de alalım.
Sonları gelecek.
Oo, karşıda da Shyvana varmış.
İlk kan döküldü.
Çok güzel. Ultim açıldı bu arada. Şu Fizz'e bir görünelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Neredesin bakayım sen?
Ejderhanın gücü karşısında titre.
Hadi oğlum hadi.
Rakip katledildi.
Böyle ufak bir dürtelim. Kırmızımız tekrar geldi.
Merhamet yok.
Üstte sıkıntı yaşıyor arkadaşlarımız. Yanlış skill arttırdım ya arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok.
Öfkenin kanatlarında.
Sıkıntı yok kardeşim.
Sonları gelecek.
Zed diyor ki bana gank at diyor. Bana gank at diyor Zed kardeşimiz. Hemen Zed kardeşimize bir ultili bir gankimiz yok mu?
Korkunun kokusu.
Ultili bir gank tarzında şöyle bir atalım.
Rakip takım ejderi katletti.
Biraz sıkıntılı bir gankimiz oldu ama neyse, devam edelim. Şu hemen şöyle şeyimiz bitmeden.
Orta kule saldırı altında.
Ejder koridoru yukarıdaydı, evet, ondan.
Merhamet yok.
Canım az aslında derseniz Zed sıkıntı yaşamıyorsun değil mi kardeşim? Üst dönüşmem lazım. Zed'i katletti değil mi? Evet, Zed'i kesmiş. Hemen şunu alalım. Alsın. Aynen, hepsini alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben de düşünüyorum.
Sessizlik.
Ultim geliyor. Lux'a biraz saldırı var gibi. Yetişebilirsem güzel olur. Şunu basayım yetişmek için.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Of.
Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Abi şaka gibi.
İlk kule yerle bir oldu. Vadinin alameti ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Gerçekten Mundo'ya çok kötü öldüm arkadaşlar ya.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Zed'i mi kesti?
Saldırı altında. Sonları gelecek.
Merhamet yok. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Ultisi geldiyse bunun sıkıntı yaratır bize.
Takımından biri katledildi.
Kırmızım gelmiş.
Sonları gelecek. Merhamet yok. Alt kule saldırı altında.
Abi ultisini çok iyi kullanıyor ama ya arkadaşlar.
2'de 2.
<laughs>
Rakip katledildi.
Gerçekten kötü oynayan bir
Alt kule saldırı altında.
sipariş iptal etti. Tın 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 tın. Ultisini çok muhteşem yerde basıyor ki tam böyle bir vuruşluk canı varken ultiyi bir basıyor. Sağ olsun kardeşimiz.
Başla. Rakip katledildi.
Helal Z. Mundo'ya ölecek ama ya. Kral.
Bu şampiyona saldır.
Kralsın.
Şampiyona saldır. Ejder ortaya çıktı.
Fırtına öncesi.
Takımın vadinin alametini çaldı.
Niye kaçıyorsun? He?
Rakip aman vermiyor.
Gazabım
Rakip ikiledi.
Alameti çok temiz çaldık ama arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Nerede lan bu? Ultim de geliyor biliyor musunuz? Ya alamet salsam mıyım? Neyse alameti biraz bekletmeyi düşünüyorum ben. Ultim geldi şu anda. Kırmızısı var ama onu da göz ardı etmeyeceğim.
Öfkenin kanadı.
Bir rakibi katledildi.
Sonunda. Ultiyi bastı bu sefer ama bu sefer yaşatmayız. Yardır, yaşatma, yaşatma, yaşatma. Kuleyi alacağız.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şuradan ben Caner'i almak istiyorum derken korktum biliyor musunuz? Gerçekten korktum ya. Ama ultisi sayesinde bu bize alameti hiç kullandırtmadı sağ olsun. Alameti biraz daha bekletmem. Ultiye bakarken Harbiden ya.
Takımın ejderi katletti.
Arkadaşlar şey konusunda biraz sıkıntı yaptık.
Orta kule saldırı altında.
Sebebi belli yani. Alameti biraz erken attık. Neden? Çünkü kulenin bakın şu anda
Baron Nashor ortaya çıktı.
Mundo oraya gelene kadar ben şunu hemen bir kesmeye çalışacağım.
Geçiyor. Aman vermiyor.
Öfkenin kanatları.
Orta kule saldırı altında.
Gazabıyla körü. Fırtına öncesi sessizlik.
Başla. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ejderhanın gücü karşısında değil.
Son nefesini verdi.
Hoppa. Çok güzel. Ben buna ekstradan bir hasar kasmam lazım ama hangisi gider ki bunu arkadaşlar?
Takımından biri
Bilgim de yok yani, biliyor musunuz? Hayvan hakkında fazla bilgim mevcut değil ama <laughs> mahvolmuş kralın kılıcı da olabilir.
kule yıkıldı.
Ebediye ne dersiniz? Bir delilik yapalım mı?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir delilik yapalım ya.
Benim gibisiyle karşılaşmadım.
Mundo'yu kesemezseniz gerçekten bu Mundo var ya, ulti bastıysa
Takımından biri katledildi.
biliyorum.
Orta kule saldırı altında.
Olacakları biliyorum.
Sonları gelecek.
Takımından biri katledildi.
Öfkenin kanatları.
Rakip kendini aştı.
Baron mu? Baron kesiyorlar.
Bu şampiyona saldır. Rakip katledildi.
Fırtına öncesi sessizlik.
2'de 2. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Orta kule saldırı altında.
Abi şey gibi oynuyoruz ya bildiğiniz.
Orta kule saldırı altında.
Ulti ulti. Bizimki biraz geç. Süresi azalmıştı da. Ama yani 2-5-1 çok kötü bir skoru yani gerçekten. Kötü oynuyoruz şu an. Mundo'ya orada ultiyi doğru atsaydım bizim Zed'i öldüremeyecekti arkadaşlar. Orada biraz kötü bir hamle yaptık.
Öfkenin kanı.
Bizim Zed ölmeseydi orada oradan devam eder. Shyvana'ya da birlikte bir şeyler yapmaya çalışırdık. Neyse ki bakın böyle kasmalar zaten oyunda oyun zevkini bitiren şeyler yani.
Sonları merhamet yok.
Ejder'e gitmeyi planlıyorum ben. Diyeceğim Ejder'in orası zaten boş değilmiş. Şöyle pusuda bir Shyvana görüyorum ben.
Benim gibisiyle karşı.
Ölmedim mi gerçekten?
Katledildi. Kule yıkıldı. Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Mundo aşağıdan gitmeye çalışıyor. Ben aşağıya hemen.
Merhamet yok.
Kulesi saldırı altında.
Z geçti artık aslında. Şimdi ben hemen yukarı gideyim.
Saldırı altında.
Hepsi ölü bu arada arkadaşlar. Of of of, ne kadar minyon biriktirmişler.
Rakip katledildi.
Korkunun kokusu. Sonları gelecek.
Orta kule saldırı altında.
Ejderi katlettiyse buralarda olması lazım ama. Tahmin ettiğim gibi burada. Olmadı arkadaşlar, olmadı. Bunu satalım.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Lux'un gereksiz orada yaptığı gerçekten çok gereksiz hamleler yaptı Lux. Abi fazla aksiyona giriyorlar diyeceğim de bak burada bir 2'de 2 var. 3, 6, 5. Biz de aslında biraz gereksiz olabilir. Bakın ben, görüyor musunuz? Bizim yaptığımız şeyi
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
onların önünü açtık minyonların ve oradan, ama kırmızımız çalındı, onun da farkındayız.
Barona saldır. Rakip Nashor'u katletti.
<laughs> Aşağıdaki minyonları hemen temizlememiz lazım. Çünkü
Benim gibi
arkadaşları ölüyken mi katletti diyeceğim de tek başına zaten katledemez. Baronu. Ultim geliyor tam bunların meydanda.
özgürlük kanatlarıyla.
Burada temiz fight dönecek arkadaşlar. Bütün skill'lerimiz fullenmiş durumda.
Sonları gelecek.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında. Rakip ikiledi.
Abi Mundo'ya bakın, korkusuz bir şekilde 3 kulenin altına girmiş durumda.
İnhibitör kulesi saldırı
Ben de biraz gaza gelme ihtimali yaptım. Ama Baron gerçekten
altında. Merkez saldırı altında.
evet öldük aga.
Merkez saldırı altında. Merkez saldırı altında.
Baron oyunu çevirtir arkadaşlar. Gerçekten öyle yani. Baron oyunu bitirdi. Sağ olsun. Neyse bu videoyu burada bitir.